Bizim sahabi efendilerimize çok ciddi borçlarımız var, vefa borçlarımız var. Ama özellikle Anadolu'yu İslamlaştıran sahabiye biraz daha fazla var. İşte Ebu Eyyub el Ensari'ye biraz daha fazla var. O Anadolu'yu İslamlaştıran sahabi efendilerimizden bir tanesi de o Anadolu'nun fatihi sayılan İyad bin Ganem radıyallahu anhudur. Çok büyük bir isimdir. Onu sahabe ikliminde başka vesilelerle ben anlattım, biraz oradan okursunuz inşallah. Rakka'da vali oluyor, komutan oluyor. Akrabaları da duyuyor bunu. Diyorlar ki gidelim bir İyad'ı ziyaret edelim. Beş kişilik bir akraba heyeti, amca çocukları yani. Kendilerini gelip buluyorlar. Rakka işte bugün Suriye toprağında olan bir şehir. Allah oralara en yakın zamanda selamet versin. İyad bin Ganem akrabalarını görünce çok seviniyor. Alıyor onları bağrına basıyor, onlara izzet ikramda bulunuyor. Ama İyad öyle birisi ki o kadar yer fethetmiş olmasına rağmen, fetih demek biliyorsunuz ganimet demek. Dünya kadar da ganimet elde etmiş olmasına rağmen hepsini Allah yolunda infak eden bir zahit, acayip bir sahabe efendimizdir. Allah kendisinden ebeden razı olsun. O akrabalarına ikramda bulunuyor işte eldeki imkanlara. Sonra yolcu edeceği zaman da onları boş göndermemek için onlara bir tane kölesini satıyor elli dinara. elli dinarı on on bölüştürüyor. beş tane amca oğluna onar dinar harçlık veriyor. Şimdi akrabaları böyle bir karşılık görünce üzülüyorlar tabii. Onların maksatları başka. Ey amcamızın oğlu diyorlar, o kadar uzak yoldan geldik, o kadar zorlu bir yolculuktan işte sonra geldik sana ulaştık. Senin bize yapacağın çocuklar gibi böyle harçlık vermek mi, hiç oldu mu bu iş diyorlar. E İyad bin Ganem üzülüyor, diyor ki ey amcamın oğulları, vallahi biliyorum uzak yoldan geldiğinizi ama inanın elimde bir şey yok. Ne varsa hepsini ben verdim işte Allah yolunda. En son bir kölemi satarak aldığım parayı da elli dinardı o. Onu da zaten sana, size pay ettim diyor. Onların içerisinden birisi diyor ki nasıl yok diyor. Koca Şam'ın valisi, elli bin askerin komutanı İyad'ın böyle bir hükümranlığı ve gücü olacak, böyle bir valiliği olacak, malı imkanı mı olmayacak öyle mi diyorlar, böyle bir karşılık veriyorlar. İyad akrabalarının derdini anlatıyor. Ne oluyor biliyor musunuz onlara karşı o sözü? Siz benden Allah'ın malını çalmamı mı istiyorsunuz? Vallahi bilsem ki beni testereyle doğrayacaklar, yine de bana ait olmayan tek bir dirhemi zimmetime geçirip devletin malına ihanet etmem. İyad konuşuyor radıyallahu anh. Koca bir komutan akrabalarına karşı böyle bir talebe karşı yok diyebilmek kolay bir şey değil. Ama o noktadaki cevap bu oluyor. Şimdi akrabaları bu sözü duyunca Uslanmıyorlar yani, demek ki adamlar çok büyük beklentiyle gelmişler. Şöyle bir şey diyorlar, diyorlar ki tamam maldan maldan vazgeçtik diyorlar. Öyleyse bize bazı görevler ver. Kimimizi zekat memuru, kimimizi devletin başka bir işine koy. Hiç değilse orada işte bir maaş alalım da böylelikle hizmet edelim. İyad bu sözü duyunca akrabalarının anlıyor ki bunların Allah korkusu zayıflamış. Onları Allah'la korkutmuyor. Onları kiminle korkutuyor biliyor musunuz? <laughs> Ömer'le korkutuyor. Diyor ki eğer ben size bu görevi verirsem Ömer duyarsa sizi de beni de hesaba çeker, sonrasında ne yapacağını siz artık tahmin edin. Ama gözleri dünya hırsından başka bir şey görmeyen o adamlar Hazreti Ömer'in korkusundan da şeyleri olmuyor. Halen ısrar etmeye devam ediyorlar ve içlerinden birisi yine şöyle bir söz söylüyor. Diyor eğer Ömer böyle bir şeye kızsaydı Ebu Ubeyde'ye kızardı. Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ı kastediyor. Sen Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın akrabası olmana rağmen Ebu Ubeyde İbni Cerrah Ömer'den izin almadan seni atadı. Ömer de o atamayı tasdik etti. E biz de senin akrabalarınız, sen de bizi atarsın, Ömer de senin atamanı tasdik eder. İyad bin Ganem iyice orada biraz sinirleniyor ve şaşırıyor. Diyor ki vallahi ben Ömer'in katında Ebu Ubeyde gibi değilim. Benim atadıklarım da Ebu Ubeyde'nin atadıkları gibi değil. Ne dediğini muhakkak anladınız. Ve orada akrabalarını eli boş olarak gönderiyor. Kendisine emanet edilen devletin malı milletin malıdır aslında. Beytülmal milletin malıdır. Devlet malı deyince farklı yerlere gidiyoruz değil mi? Milletin malıdır. O milletin malını koruma noktasında hassasiyet gösteriyor ortaya. Tabi sonradan duyuyor Hazreti Ömer bunu. E nasıl isabetli bir tercihte bulunduğunu Ebu Ubeyde'nin tekrardan seviniyor. Layıkıyla, liyakatle bu işi devam ettirerek bu işi nihayete erdirmiş oluyor. Allah bu söylenenlerin hepsinden bizleri de nasiplendirsin benim güzel kardeşlerim. İnşallah alırız bunları. Sadece tarihte bırakmayız, üzerlerimize alırız, üzerlerimize taşırız ve kaybettiğimiz değerler olan hem emaneti hem ehliyeti hem liyakati hem adaleti istenilen oranda hayatlarımızda tesis ederiz de birilerine ibret olmayız. İnsanlığa örnek oluruz. Eğer iyi şeyler yaparsak örnek oluruz ama iyi şeyler yapmazsak, kötü şeyler yaparsak ibret oluruz. Bakın burada bir tablo aktardık. İyad bin Ganem'in tavrı örnek tavır, akrabalarının tavrı ibret tavrıdır. Biz inşallah örnek olanlardan olalım. Allah hepimizi öyle nasip eylesin.